Sikeyim delikanlı be, dört kişiler.
Abi indiğiniz yerde adam var.
Adamlar var, indi lootladı adamlar her yeri.
Hep ya. Kim nereye yutar? Bana ver isim.
Arbalet vurdum, vuracağım hepsini vurdum.
Abi yukarıda iki kişi var.
Kulağımı siktin, çok sağ ol abi.
O ne bağırıyorsun? Ben de korktum amına, ben de bağırdım.
<laughs> O da bağırıyordu.
<laughs> Amına kodum manyağı.
<laughs>
Sikik ya.
Psikopat amına koyayım.
Ama yukarıda iki kişi var.
One, two, three, four, five, six, seven. Kill you. Good kill you. No, bal mı? He, demin de vurdum amına. Ananı, avradını, soyunu, sopunu, dayını, Facebook'taki arkadaş isteklerini, onları bağlaşanlar, onları zincirleme takip edenler. Ah!
Ne vuruyorsun?
Ah! Amin, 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 amin. Alo.
Alo. Merhabalar İhsan Bey.
Merhaba.
Şu anda sanırım taksi lazım değil mi? Bizim taksi firmasıyla iletişime geçtiniz.
Evet, bir taksi lazım. Acil bir taksi lazım.
Şu an konumunuzu bize belirtebilir misiniz konumunuzu?
Ee, konumum ee, School'un az ilerisinde değil de bu dört evden az sokağındayım.
Ben yakın taksiyi yönlendireyim size. Aynen, tamamdır.
Duran oradan.
Şu an taksiniz yola çıktı. Bir saniye, ben yakın taksici arkadaşımla iletişime geçeyim. Beyefendi, çıktınız değil mi İhsan Bey'i almaya?
Evet, evet.
Tamamdır, tamamdır. Şu an geliyor taksiniz. İyi günler dilerim İhsan Bey. Bay bay bay.
İleri teknoloji. Hay maşallah, hay maşallah.
Taksi lazımdır abi.
Amına sikeyim ya, amına koydum. Bu ne şeje?
Abi kim oğlum? Sparks ne yapıyorsun lan? At. Ya senin belanı sikeyim ya. Senin belanı sikeyim. Lan tansiyon hastası ettin beni ya. Tansiyon hastası ettin beni. Ah.
Flash atayım mı?
iki B üç A var. iki B üç A var. Basmayın basmayın. Tut onu. Smack'ten oradan ayrılma.
Bir tane short olabilir. Be geldi.
Bak yemin ederim Vururum ha. Ben şaka yapmam ha, vallahi vururum. Geri zekalı ya. Size size
Nere vurdu abi seni, short mu?
Size bir sikim olmaz. Size hiçbir sikim olmaz. Lan aldı beni. Bas bas. Lan bas bas. Koş koş koş. Senin süren adımını gitme geri zekalı.
Taksi lazımdır abi.
Amına kodumun salağı. Senin süreceğin arabayı sikeyim. Amına kodumun malı. Mal mal basması gerekiyor ki taksi lazım mıdır abi diye bir mal amına koyayım. Mal. Master mal. İki tane yedi kafaya. Öldü. Çok güzel, sıkıntı yok. Harika bir durumdayız. Şimdi adamın lootuna yapma yapma amına koydum. Yandım yandım yandım. Yandım yandım yandım. Senin kalıbını sikeyim. Senin adamlarını sikeyim. Sen karaktersiz bir şerefsizsin. Şerefsiz. Ama yakın zamanda bilgileri vereceğim size. Ya abi yapma ya. Uuu. Bana arabanı cebine al. Cebine al cebine. Dur dur. Dur dur dur. Amına kodum sakat taksicisi. Ya oğlum mal mısın ya? Bok var pusuyorsun ha buraya. Adamlığı bu işte.
Uuu, uçar adam. Uçar adam. Adamla profesyonel ya. <laughs> Ulan ben demin ne gördüm ben? Ne önemi? Adamın buraya bomba atma olasılığı yüzde kaç? Oran ver bana şimdi. Bence binde iki yüz buraya bomba atsak. Hatta şu an pimini çekti yaktı buraya. Bu çocuk geri zekalı amına koyayım, beyinsiz pezevenk. <laughs> Rakam. Ha dört dedi, verdim coşkuyu, açtım hadi be oğlum. Ananı sikeyim. <laughs> Amına koyayım. Hiçbir üç görmüyor. Hiçbir üç görmüyor. Görmüyor. Şöyle şöyle çekeyim memleketleri. Ya oğlum ha burada bir git ya. Motor sesi çıkarma, motor sesi. Adamlar çağırıyor buraya. Eleven, seven. Hesabı arabaya benim de simitçilik yapan biz. Bir daha buraya bindikten sonra önemli kişi. Abi içim gitti. Boşaldım ha, çok kötü oldum ya. İçim gitti. Biri daha geldi buraya. Uçuyorum mübarek, uçuyor.
Lan dur dur. Gavat. Tam bir gavat. Bu sana müzik de Allah'ını seversen. O bombayı ben amına soksam ama. Baba salağa bak. Flash artı mumsika. Lan Sparks. Gel seni seni bir oyun oynayacağım gel. Vurmayacağım sadece. Bak şunu al. Tamam gel benimle ben de gel. Gel benimle.
Geldim abi. Sesim geliyor mu?
Karşıma geç. Karşıma geç. Seni kafes dövüşü yapacağız, tamam mı? Sen bana levye atsan ben sana levye atsam. Başla. Sana da aynı parçaya bir daha. İstediğin bu değil mi zaten? Ha? İstediğin bu değil mi zaten?
Evet.
Ha? İstediğin bu değil mi zaten? Omunu sikeyim. Benim bana. Ben benim no. No! Lan! Nereye gitti lan bunlar? Aha. Hocam oraya girelim mi hocam?
Misin? Bak şuna bak, hareketine bak. Dur dedim anda duracağım, bak buraya. Durdum. Yeşillik sever misin? Bak buraya çocuk adam. Limon seviyor musun peki çocuk adam? Yeter mi bak buraya yeter ya. Yeter. Poşeti açan çocuk adamın kardeşi. Al şunu, al şunu bırak. Eline sağlık, harikasın. Hoşça kal. Bak buraya çocuk adam. Bu senin.
No! Lan dur dur dur. Ya. Seni kalıbını sikeyim. Kalıbını sikeyim.
Donduruyor akan kanı, Azrail alıyor canı. İşte geldi ölüm anı.
Oğlum bu çocuk gitgide mallaşıyor. Bunu bir hastaneye yatırma zamanı geldi. Luka! Abisi değil mi senin lan? Göt. Çocuğu hastaneye götürsün oğlum ya.